Evet arkadaşlar, herkese selam.
Yaz günü dikedilmez.
Dostlar.
Yazın ev durur, kışın.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Şimdi ben dış gezersem ambar boş bulur.
Anne ne diyor?
Neydi o görünceler ayıklayın kışlık.
Maşallah subhanallah ya.
Maşallah. Ha, kışlık mı?
Sen hiç durmuyorsun.
De durmuyorum ben iş gittiğim yerde de.
He.
Kaçıyorsun Hamza gelden. Oradan giden, oradan olur görer de. Oradan gitmeyi de, oradan giden Hamza ne gün kaçtım sabahda. İki yol yoklamış bana. Süpürge bıçtım, süpürge. On ikiden süpürge verdim. Ekmek ediyormuş bunlar süpürsün anam.
He.
Ha. Şimdi nene yine ektim, tabu çılcığım var, gökayım, gök.
Evet, bu, bunu sen mi yaptın?
Şey, teyzen sıktı, ikimiz sıktık, o gitti.
Evet dostlar, anneannemin süpürgesi.
Ha, ya ya.
Gelenlere süpürge hediye ediyoruz dostlar.
Etti de.
Buranın süpürgesi de meşhur.
Beş, şey, bir sen oraya götürdünüz de petrolün yanından etti, çürümüş de, inden temizinde.
Şu da büyük süpürge. Şöyle.
İndi evin için süpürdü. Evin için süpürüyorum ki ben bunlar. Biz alışmışız da anam da.
Süpürüyor.
İnden bunu ha.
Şöyle. Biri büyük, biri küçük.
İndi, inden ekmek ederken saç süpürülecek. Hani saç?
Evet.
Ha, da şey olmuş da çürümüş.
Sen bu yaşın kadar süpürge yapıyorsun ya.
Ah, ah durmuyor.
Hiç durmuyor.
Kaçıyor onu. Kaçmışsam yollan.
Bayılmışsın hemen. Bak dikkat et.
Aha, bayılmadım.
Suyunu iç.
İçmem su için ekmeği yiyin ana.
Ekmeği ye, kılıcı salla.
Ha, ekmeği yiyen kolunu sallayacak.
Tabi.
Dün azıcık işte bunları ettim, süpürge buçtum. Şimdi sava bahçenin içi süpürge.
Ha bak biri küçük biri büyük mü diye no şeyin?
Bu yılan böylece. Bu yılan gibi baksana anam.
Hı hı.
Ha, dün yılan orada şey, bir şey ip uzanıyor da ip alıveren dedim ana.
He.
Bir ayağımla sürttürdüm yılan bir kaçtı da da.
He. Nerede o?
Petrolün kıyın fidanla ben kıyıda, taşlan kıyında.
He.
Orada şey akladım, bunları akladım. E, su yok var dedim, kurundan da tohum ederim. İşte ben bunları yensen açık ceviz Allah. Ha, senin de batın böylece ben. Benim de vardır, benim her şeyim olur ebeşim. Ha.
Hı hı.
Aha, ebeş senin de batın değil mi? Benim her şeyim olur, evet işte.
Maşallah.
Tata atı baba.
Elini sağlık annene.
E,
Çok güzel yapıyorsun ya.
Ha, işte. Her şey ediyorum da gençlik karanam.
e tata atı.
Gençlik bitti gördüm de yenge ben.
Gençlik mi?
Gençlik bitti gari.
Ben seni şimdi götürem, gezdirem.
Ha?
Haftaya Derin Kuru'da düğün varmış. Oraya da götürem.
Deri derin kut değil mi?
Hı hı.
Dünü kapınızdan şey, Gökay, hmm, filmin arkadaşıymış herhalde.
He. He.
Ondan geldi oku.
He.
Sizin oku öyle şey değil mi? Kayıttandır okusu, ekmektendir korkusu yenge.
Gel bakayım şu bizim burada ne var senin?
Ben İbrahim diyeceğim öyle
<laughs> Kim? İbrahim enişte. Kim o?
Hayrettin biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Ercaboğlu. Onun babası kayıttandır okusu, ekmektendir korkusu.
Ha, bildim.
Neler derdi İbrahim eniştem de. Bundan e, borç kayıttan oldu mu oku semel atıveriyorlar yola. Ne olacak bu diyorlar.
Tata baba.
Elleme.
Hoş geldin.
Heh.
He.
Bundan bir günlük yok.
Ama.
Bensiz bizsiz durmuyor bu.
Evet sevgili dostlar, süper kadın iş yaparken geldi, yardımımıza yetişti.
Oğlum sen ne zaman geldin? Hoş geldiniz.
Süper kadın maşallah subhanallah. Ne yapıyorsun böyle?
Ne edelim? Sizi cennet elması getirin.
Ay gel.
Sevgili takipçilerimiz seni çok özlediler.
Yesinler de.
Ne o, nerede bu kadın diyorlar.
Caviden gene.
Gidemiyorsunuz. Cennet elması bu.
Buradayız.
Hoş geldin anacığım.
Şimdi
Evet.
Ama benim çocuğum.
Süper kadının şeyi.
Dur dur yıkayıvereceksin dedi. Güzel.
Cennet elması.
tav, tav oğlan diyor.
Maşallah subhanallah.
Cennet elması. Yiyeceksin ana.
İyi oğlan.
Dur çanan için bu ya.
Tav, tav
Çanağın da güzelmiş süper kadın.
Ee, çanam güzel.
tabaklar var, onu ediver.
İsmet alıver geliyor benim İsmet'im.
Maşallah ya. Bir, bir tanecik ismedin.
İsmet'im.
Ben çıkarını göke, geçsin elli bunlar dursun gari. Tam da gök. Bunlar ellime.
Evet sevgili dostlar, süper kadın.
Gidecek mi? Neye geldin sen bu saatte?
Bu bunlar avarı delirtecekler bu.
A, şeyi sulayayım.
Delirt zaten arane.
Peki oğlum.
Sen çapı verecektin, yap, yap verecektin, yapmamışsın.
Ee, yapacağız. E, hemen sulandı. Koyar mı? Anca sulandı bu işe olsun.
Uyuyor, suluyor, delirtti gari.
Sula, şey olacak o. Bunu
Şey kaç kilo alacak o şeye, salça?
kim?
Ee,
Süzüyor, salça demedim ben de.
Kim?
evet.
Salça süzü mü?
Ana niye alacak? Şey odun alacak adam.
Ay ben salça diyorum.
Çatak çatak ne verirse koskoca karı.
<laughs> Allah seni versin. Ben salça de.
Yirmide şey.
Süper kadın maşallah subhanallah.
Çocuk.
Bununla ne, er, ermesinin sebebi
Hadi. Hadi.
böcek, sinek falan girer diyorlar. Doğru mu?
Arkada.
Nere?
Bunların ermesine.
Ne?
Baba hadi.
Hangi nerede?
Bunlar.
Ha.
Hadi.
Evet.
Şimdi giren atıyoruz, övel giren atıyoruz, yeme veriyoruz.
Tarlaya gidilecek gene.
Süper kadın var mı?
Çak arasını.
Tarlaya gideceğim gene.
Çak.
Giderim.
Ha, tut bu yana, tut bu yana, onu tut or koyar.
Birazdan giderim.
Al gel.
Bunu alayım ben madem.
Ha. Gel öyle indene şey. Gel, gel abla, gel. Biraz yok gibi şunu. Gel. Hadi yiyin bunu. Bunu ben yiyeyim.
Bizimkiler şaşkın oldu bu sene ya.
Ee, bazı şaşkın oldu.
Sıcak vurdu herhalde, yandı.
Ben, sen de oraya otur süper kadın, anneannemin yanına.
E sen de honaz, şonaz dedirttim.
Ha, hor gel, hor gel.
Sen anneannemin yanına otur.
Şişeyi de alıyor oradan. Allah'ım.
Süper kadın otur yanına.
Sen şimdi mi geldin oğlum?
Hayır, ben öğlen geldim.
Öğlen gelmiş adam.
Biz bir Afyon'a gittik geldik.
Obu.
Ha?
Niye ettin Afyon'da?
Gezdik geldik.
Afyon nerede?
Afyon'da. Afyon nerede?
Afyon'un yerini bilmiyor musun sen?
Açık ver gel, açık ver gel.
Afyon. Aç bergen yana.
Gezdik geliriz geliriz biz siz.
Ver gel işte. Güzelinde yen aklanta yen.
Allah razı olsun.
Öyle bakıyorum sen.
Kesenize bereket.
Demek Afyon'a gittin sen. Ne ettin orada? Sen burada gitti mi?
He. Gezdik.
Ha geldin.
İyi.
Turistik seyahat yaptık geldik.
Hı.
Hı.
İyi güzel.
Böyle mi yiyeceğiz bunu direkt?
Aa, kafanın üstünü koyacaksın bu açacaksın.
Evet dostlar, süper kadının cennet elması. Bazı yerlerde hurma, bazı yerlerde Trabzon hurması diyorlar ama bu cennet elması.
Hı hı. İşte ama.
Bu cennet, biz cennet elması.
Bunlar ne acaba?
Nesi sen ye. Ağaç dalından koptu doğal.
Armudu sapı. Armudu sapı var. Üzüm çöpü var demezsin hemen de.
İlaç atılmaz bir şey olmaz. Yani yiyeceksin.
Çekini.
El hep durma ye.
Ellerden ben.
Çok doğal.
İlaç atılmaz bir şey olmaz ye.
Süper kadın, sizin oralarda video çekemedikler ya.
Hmm.
Herkes çok özledi size.
Hem sen gelip gidiyorsun gari.
Hı.
Bu saatte geldi mi?
Videoda yükleyemeyiz.
Ayşe ablan arayıp duruyordu. Gelme çıkmıyor kaydı.
Hı. Hı hı.
Arabayı değil benim.
Hı? Dedi.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Siz böyle doğal şeylerle mi besleniyorsunuz?
Evet. Ye işi. Adını bilmedim çocuk. Yeyinden bitsin.
Ye ben.
Ye. Oraya maydanoz böyle be.
Var mı harcıyorsam sen?
Yok.
Geçen gün de ey, evvel benim de vardı
Oğlan sen vermiş lan.
Bir şey var mı orada?
ekledim.
Ekili.
Hı?
Ee, çocuk böyle veriyor bak.
Hı.
Orada bir şey yok şimdi böyle anca.
Çabuk.
Gelince ıspanak vereceksin oraya azıcık.
Gideceğim.
Hı hı.
Git bu.
Bu kadar götürücü olur. Gökhan bir yerde çapık tavuk götürmeyecek. Sırtımı çapıdığından git.
Sırtın çapıdan git. Bugün git. Haftaya gelsin.
Düğüne.
Düğüne.
Siz de gelin oraya.
Biz doğru geliriz.
Ya.
Hep bir telefonlaşırız da.
Kızım.
Hı hı.
Pazar günü değil mi? Pazar günü cuma.
Cumartesi.
Telefonlaşırız.
Bizim orada şeyin düğündü var herhalde.
Hı?
Feray'ın.
Ne?
Necdet'in kızı var onun.
Hı.
Hakan'ın, Gülper'in mi? Nihal'in kızı mı? Bitir.
Ben isimleri bilmiyorum.
Yeğendenler. Ye.
İlk girişteki ev var ya onun küçük kızı.
İlk girişte Şükran'ın kızı.
Hayır.
E? Nihal var.
Çabuk.
Ömer var. Ömer geldi durdurdu işte.
Çapa yapayım sana.
Deliler. Deliler amin. Duyasın. Tansiyon çıkıyor.
Evet.
Kızılcak ne diyor? Ne zaman sazakta?
Hafta.
Vardı. Bu da.
Haftaya oldu.
Çok korkuyorum ya yerken. Bu herhalde buralardan sinek böcek giriyor değil mi?
Ha bir şey yok, şimdi bir şey yok. Sinek geri bekledim o zaman geri indi. Beklemedi. Sabahtan topladım benden de.
Şimdi ağzı kedi. Gökay.
Eriyecek de ondan şey ettim. Eribatı başındakiler de işte küçük hindi soyuveracaksın azıcık.
Hmm.
Erginler.
Yeşilleri mi asılıyor bunların?
Ha yeşiller asılıyor da. Anam kınta onu evvel ettik hemen toplayıverdik.
Evet dostlar. Sizin orada yeşilden mi kurt basıyorlar? Hafif böyle turuncu olmaya yaklaştığında yeşilli turunculu turunculu sert olduğunda mı yapıyorlar?
Armut sapa yüzüm çöp atayım ana.
Ben çünkü Honaz'daki bu işi yapan adamlara sordum.
Hı.
Hafif turuncu oluyor. İlk böyle hafif yeşilli turunculu.
Ha, öteki gibi gazık gibi oluyor.
Hmm.
Yeşil oldum biliyorum ben. Birisi öyle soydu gazık gibi oldu. Gel babam e ben çiçeklerini elimi. Ye onu işe.
Sen, sen turuncudan yap dedik hatırlıyorum.
Gel arı yeri kaza ben bakayım.
Ha.
Videomuz var arkadaşlar.
Çiçeğin elini.
Süper Kadın ve Cennet Elması videomuz var.
Bir yaşta Gülsün'ün kızını bay bay çok seviyorum.
Kime?
Öptüm.
Kim o?
Bir yaşta bizi izleyen hani şey var.
Hadi. Ha ha.
O Elif'in kardeşinin kızı.
Bir tane ticaret vardı.
Yasin.
Ne ticaret o?
Yasin'in baldızının. Öpüyorum. Çok seviyorum.
Hadi öptük.
Gülsün'ün kızına bay bay öptüm.
Bu ta kuruyacak ya alınacak mı?
Hanka.
Hı?
Bay kurmuş şu açıkta durgusun.
Dursun değil mi?
Hı.
İyice kurunca kuracak olmam.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz anne.
Bunlar diye. Şimdi tarlaya mı gideceksiniz sen?
Tarlaya gideceğim şimdi.
Ben açtım tulumbayı.
Hı.
Sulayı.
İyi.
Şey hıslı, börülce sula.
Ha oğlum be. Çeşme. O şu logara.
Pompa.
Börülce suladın mı sulanam?
Pompa. Logarda su yok.
Börülce sula fıstık sulu da gazılı belki. Ta gazı.
Bunlar diye.
E hep ye bir sonra yesinler hep ye.
Ye.
Hı hı.
Yık eline ben tav havlu var orada be.
Yemeyeceğiz gari.
Neden?
Teşekkür ederiz.
Hmm.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Sizi de bereket de.
Bunlar kim işte ben şey, bu gitti şunu almış.
Binden, binden ayet diktirdim ben. Lanet olsun. Binden.
Şapı neden yapmıyorsun?
E anca yapacağız sen öyle dersen böyle olur.
Adam tutacağız ama ben çok benim işleri yapmıyorsun ya. Gidiyorsun başkasının tütünü yapıyorsun. Başkası mı önemli, biz mi önemliyiz? Değil mi anne?
Sen önemlisin. Etmem ne derim ben. Çaplarım ben.
Evet arkadaşlar, Aronya siparişlerinizi oluşturabilirsiniz.
Ha.
Süper Kadın ve Meşhur Sultan Aronyası.
Yıkanın tor havlu var şey Gökay.
Ekmek yediniz mi?
Sabah yedik.
E. Hindi yemeyecek misiniz?
Vallahi
Giderken yeriz ya. Yoğurtlama var dediler.
Patates kızar dur.
aç değilim ben ama.
Aç değiliz de daha var.
He? Ha?
Daha var.
Var mı?
Bir iki saat yeriz ya.
Ha iyi havlu yanında da var mı?
Oru varıp geldiler mi yiyecek?
Hı.
İyi.
Ha?
Akşam gidersiniz yine değil mi? Sulandıktan gel.
Ha?
Çok da gece kalmayız ya.
Rüzgar mı?
Ha?
Hı, o gün kadar.
Tamam, dikkat et.
Sulansın da öyle.
Bizim motor çalışıyor mu acaba? Bir onlara bakalım.
Bakın o zaman da.
Sen de yedin bana ne? Bir tane daha ye.
Yedi, aa, çok yemeyen anam. Öyle çok yemeyen anam. Harnım mı anam? Az et, ha, çok ye, harnım olacak. Az et serin ol anam.
Ye
Ölce.
Hmm.
zaten de işi. Su gibi bir şey.
Yumuş yok ha.
Ah, yemeyeceksin anam. Çok yeme.
Tütün bitti mi tütün işi?
Bitti. Bize Ağustos'un on beşini bitirdi tütünü.
Ya arada gidiyordun da.
O arada canın isterse gideceksin gari. Gitmeyiz gari. İşlerimiz var. Biber çiziyoruz. Tarhana yaptı.
Bir biber satıyor musun biber? Buradan sevgili takipçilerim, süper kadın biberleri, süper kadın kuru biber değil mi? Yaş biber, pul biber, kuru biber, çizmelik şöyle.
Pul biber var. Aranya şey bundan var. Kursu, kursu, kursu.
Aronya var, kuru var, cennet elması kurusu var. Başka? Fasulye var. Kuru fasulye.
Kursu anca olacak işte.
Taze yok değil mi? Taze yapmıyoruz.
Taze yok, taze yok.
Kuru. Kuru yapıyor.
Taze dumanından, dumanından, dumandan pişiyor da bu sene göktü bir kuşlar da bilmeyen olacak mı olmayacak mı?
Dumanında pişiyor arkadaşlar. Buharda böyle. Dumanında. Aa, çok yok diyorsun.
Sulat kesildi.
Hmm.
Logarlar kestiler. Sulancıydı.
Evet.
Kövaranın altına istemeymiş. Pişman oldum.
Ötü dostu var mı? Tavır eksi, ordu var mı? Ordu yoktu.
Hordu vardı aranın altında, erkledi vardı. Yengem gelin siz.
Yok on iki.
Ben geldikten sonra ben harcattım bu bir.
Ha, ama biz tarladaydık ya bir saat.
Hmm.
Öyle işte. Maşallah subhanallah süper kadın.
Annen ne diyor?
Niyesin evde oturup durun.
Kendi kendine.
Özledi size.
Kaç çocuk bil çaplayacak, inden bil çaplattıralım.
E küreye bilen su sulayacak o maşallah şey.
De kalsın benim yanımda çocuk. Susulayacak, çap çaplayacak bak. Küre bil ne güzel tutuyor bak.
Su sulayacak küreye de alıp at bak bu sen.
Dur. Küre ne güzel tutuyor bak onu. Oğlum evlenin gari siz öte bere bırakın da.
Şimdi ben şunu tas ediyorum karıya.
Ha.
O tas olma.
Tas, tas edeceğine dua et.
Tansiyon çıkıyor. Tansiyon, tansiyon çıkıyor.
E, tas ediliyorum da dua ediyorum
Tas
Hem
da.
edeceğine dua et.
dua ediyor hem dua ediyor.
Evvelden dua ediyorum hem tas ol anam.
Ne diyorsun duanda mesela?
Evvel Allah'ım dedim hayırlı nasipler versin.
Ayetel Kürsü okuyor üstüne <laughs> bir, bir evvel kancık ver Allah mühendis oğlum diye.
O
<laughs>
armudun sapı var, üzümün
Ha.
Mühendis oğlum akıllı kızlardan yaz diye.
çöpü var değil mi anam? El bul bul verir. Akıl Allah hayırlı nasip etsin. Akıl olsun. Her işte yönedi bilen.
Tabii.
Tertip düzenler bilen.
Bir aylık iki aylık fanden fından her şey kırbatandan <laughs> olmaz sana.
Oldu.
Kupulan hepsini kırıp siktik sağladık diyenden olmasın.
Aklıma.
Evet amin.
Dört dörtlük. Dört olmaz üçlük olsun.
O sana. Şimdi İsmet bak nasıl? Bu baba çok hor bir yer görsün bu ya. İkisi bir yerde. Temizdi. İllen işte. Allah hayırlı.
Aynen. İnşallah.
İsteni
İkiniz kaldınız evlenecek.
İnşallah.
mendeni.
Öteki ne arkada?
Hilmiler arkada.
Evet, onlar da geldi yani.
Hılmın kardeşiyle onlar ne olacak?
Onlar da geliyor arkası.
Onlar geliyor. Bulmadan bilsin Hılmı.
Ta arkasından o geliyor.
<laughs> Daha çok. Çap çaplayıcı bir ötü bir bela.
Ee, daha var. Rüzgar mı?
Oğlum kavun gelesin de çapene. Evvela benim bir kellesini del çap çaplayıp durup çeki salıganı oldu ağlaştırdık. Biz çocuğuduk o zaman da. E ben kavası koptu de.
<laughs>
Bak buraya da olmadı.
<laughs> Akıl var mı?
Olacak olak.
Ben kavası koptu sandık. Alıganı oldu çekisi mekisi kavası.
Olacak olak belinde. Bak bugün ne?
Allah'ım e bölüyor de yas ettik öyle.
Bugün nasıl doğrattım ki ne güzel doğrat.
Evet.
Her şeyler nasıl doğrat görüyor musun?
Evet. Bir gün bir, bir gün piknik yapalım bir gün.
Nerede?
Piknikte.
Edelim.
Yapalım piknikte dur bu ya. İsmet olmadı gün. Oradan gelin şeye o arkadaşın yanına giderken pikniği yapalım.
Nere? Evet.
Oradan öte gidelim. Hani orada karının yanına.
Tamam.
Araya çapla veren de.
Hmm.
İşte benim beni doğru gitmiyor. Yani kim kok gelecek ben oraya. Beni de o tepelerden gitmesen biliyorsun değil mi?
Doğru. Tabii.
Ha, göçerin de bacaktı karılar.
Yok.
Senin aranı kalır.
Yol iyi değil. Oranı yol anam.
Beni de motor satılır. İsmet satar. Seni kim yolladı oraya? Gökay'dı kavgada. Anamı öldürdün de delleniyor vallahi. Ana aklı uçağı. Anasız kaldım aklı uçağı.
Babasız neyse de anasız durmaz.
Babası, babası işi dengesiz. Babasının dengesi yok aman değil. Aman. Biz aydeyiz o gündeyiz. Öyle çocuk olacak bir vuracaksın kullansa mı da edeceksin.
Estağfurullah.
Dayı dedin mi ötü götür gayrı bizden Irak ile.
De bakalım sular sular dene.
Görmeyelim. Yensen yazın gelsin bu da ben fidanlar sulasın.
Allah'ım. Tamam, bahçeyi bunu ver gari.
Ha.
Bakıversin, otunu yolsun.
Baksın otunu yolsun hem yesin. Hem baksın.
Bakan yiyecek.
Tabii bakan yiyecek.
Bakan yiyecek.
Oraya gitme.
Benim oğlum görüyor mu sen? Tarlaya götür sulasın suluları.
Kartı beni verdi İsmet.
Ha?
Hmm.
İkinci aylığı beni verdi gar. Birinci aylığı kendi aldı. <laughs> Anasını belletti. <laughs> Birinci aylığı.
Oğlum
Ee,
İkinci aylığı beni verdi.
oraya yapma.
on beş milyon
Hayır. Hayır.
iyi.
beş yüz yüz yirmi yedi lira alıyor.
Allah kabul etsin. Biriktir gari.
Olur.
Hayırlı, bereketli
Bir küreği kavayın
Sen annen
edelim.
hu versin ben.
emekledik gidersin.
İnşallah.
O beni emekletti gari.
Küreği kavayın hu.
Ödüyoruz ya.
E sen ödeyin maşallah. Biz öyle ödemeyeceğiz dedim. Biz hemen.
Kapattırdın sen.
Ha?
Kapattırdın.
Kapatma mı? Doktor gidemedim ha. Kolumdan hindi doktor gideceğim ben.
İbrahim Selim.
Sinir sıkışması var oğlum, öleceğim bir gün.
Oraya yapma. Oraya.
Şimdi kalp damar gidiyorum ben şimdi.
Aronya suyu içmen lazım o zaman senin.
Aran suyu ha?
Getirelim de aronya suyu iç.
İçir bal ben aç kız. Ölsem dersin kim aç?
Aronya sirkesi.
İçir.
Aronya dünyası nokta com.
Onlar içildi mi? Onlar geçiyor mu?
Tabi tabi. Damar açıyor, esnetiyor.
Hı.
Rahatlıyorsun.
E ben o gök şeylerden yiyip durum senin yediğin aronyalardan.
Ha, gök değil ki o.
İşte yeşili, işesi.
Ya, tazesi.
Kurusu değil tazesi.
Ha, he.
Yiyor ondan doktor giden bal boyu. Değil mi?
Aynen. Doktora gittiğimde ben Aronya dünyasının aronyalarını tüketiyorum de.
İşe alayım da. Tamam. Doktor, doktor uyarıyor. Hadi siz tarlaya varın gelin.
E.
Var geleceksiniz.
Tamam.
Yavaştan gideyim ben oraya.
Hı, çay içeceksiniz ediverin.
Suyun, suyun yönünü değiştiren.
İçmeyeceğim dedi onlar da onda. Dedi.
Oğlum sen kalacaksın burada. Kalacaksın mı?
Burada kalan benim oğlum ol.
Ha? Ne diyor?
Kürek diyor.
Kürekti senin olsun. Açık sapını keseriz. Küçücük edersem seni göre.
Küçük çap ediverim ben sana.
E ben zaten arayıp bulmadı gar. Sen uyutmazdı gece. Ben bir gün yatayım dedim, yatmadan gittim. Uyulmayacak bunun yanında.
Ne de?
E, dıgır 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 dıgır.
Olsun ya, ne olacak?
Kafes gidiyor.
Hı, sen eskitmedin.
İnatçı.
Hı, sen iyisin.
Birazdan gidecek bu. Gitsin de haftaya gelsin.
Bizim oraya kim çapalayacak şimdi?
Nere?
Arıyorum onu ya.
Çapılma mı? Çapılacağız desem çapılacağız. Çapılacağız işte. Anengil gelmeyecek mi?
Ne zaman? Gelmez onlar.
İsterse gelsin. Gelmesin ya, getir bunları. Gelmesin.
Onlar sosyetik oldu galiba.
Ben çaplarım.
Sosyetik olsun. Sen çapla ve.
Gökay. Ben çaplarım.
Ha, bu çaplasın.
Köy.
Sabah serinin dörde saat yapa gelirsin.
Açık çaplar.
Tamam anne, ne diyeyim bari.
Ha?
Yapacak bir şey yok.
Kendini yoruyorsun ama. Ben seni indi bir götüreyim de bakım yaptırayım gele.
Yorsun.
Sen o iş Gökay işi gidiyorsun galiba. Beni kardeş şey diyorsun ha?
Ereze diyor.
Olsun anne, ne dürün şeyler gelmiş ya. Zonguldak'ta.
Ha?
Dümürle.
Zonguldak.
Gürsoy'un analı babalığı geldi.
İkisi de geldi mi?
İkisi de.
He.
Ne zaman gidecekler?
E tez giderler, bir ayım duracaklar.
Bilmiyorum işte yani.
Ne zaman geldiler?
Elin geldi sorulmaz.
Cuma günü.
Ha?
Elin geldi sorulmaz.
Cuma günü herhalde.
Şimdi ben bunlar gel, geldiler mi gitti ne zaman gideceksin diye soramam.
Neye gidecekler ben? Ne, ne zaman geldiler diye sormam mı?
Tabii.
Sorarsan bizim <laughs> tez gittiğimizi istemedi.
Gürsoy, e, gidemek analarına bu balığı geldi değil mi?
Ha, Gürsoy'un.
Evet.
He. İşe gidemiyor gari.
Gezdirem seni oraya.
Orada götür ben oraya.
Yeni okullar var ya şimdi onda.
Löbetçalı oraya götür. Löbetçalı unuttum gari.
Unuttun değil mi? Götürem oraya.
Unuttum löbetçalımızı öyle.
Bir akşam götürem.
Bir akşam götür. Cizem oraya götür.
Gizem.
Gel. O da Mustafa'dayım hanımı değil mi?
Ha.
Onu oraya götür.
Allah'ım ya Rabbim, ebi sayı dede ya, sayı
Ha.
Ha?
dede.
Saide'ye.
Zahide.
Sadiyen, ha, Sadiyen.
Tamam.
Oncaz oraya götür anam oncaz.
Hamza biz gari gırlı gidip atarız.
Ay ben salça istedim batırım.
Çabuk gel.
<laughs>
Saç istet senden, devedim Hamza'ya de batı. Allah'ım odun kırık odun istedi. Uzun gerden karı. iki milyonluk.
Ay.
Bu saç istedi. Sağır duymaz yakıştırmış.
Tamam geldim söyler dedim ben.
Hı.
İki milyar ne kadar hoca?
iki milyar. Üçte dedi, iki olsun dedi. Getirmesin parasını hemen veririz dedi.
Evim.
Hüzüm ablam.
Vermem onun parasını.
Diye dedi.
Onlar kır evveli şey derler, kes aldın değil mi?
Gidecek şimdi bu hafta bu.
Ne edeceğim şaşma.
Hafta gel hafta gelecek.
Çabuk, çabuk çok götürmeyin gari, çabuk götürmeyin.
Çabuk götürmeyecek.
Ölçül bak.
Em yatağa salam alasın <laughs> edeceğiz.
Bundan anasından alır. İyi kaçacaklar.
Anneannem öyle şeyler söyleme.
Ötmesi hiç anası tabii.
Evvel biz de yatağa işerdik de kavga eder.
He.
Herkesin yanından kalktı. Biz zaten yataktan kalkıp batarız. Yatak içermiş de.
Değil mi?
Üç tane sidikli.
Bir, bir geliverir bir
Bir de, ha, bir de dayak. Nasıl döver biliyor musun?
He.
Ben yerdim dayak çok zor. O kadar yük edip dururduk <laughs> Gökay.
Evet.
Bir ilyan hamur yoğurduk. İyi bu başladık ha, Gökay verip durdum ana. Ben de pişiriyorum, öyle bakıyor. Öyle bakıp duruyor pişene. Oradan oğlum biri bir yanı ve dedin. Tak ilmesin kafama okla. Hadi oğlum horokara. Oradan da öyle bakıyorsun anneannenin gelip gel Allah'ım yarabbim.
Kaçınca ekmek olmayacak. Tamam.
Kaçıncı ben hani gelinmeyecek sandım oraya. Kaçıncı yine pişeceğim şey. Geldik yine bir <laughs> dayağı yedik harmanlıkladı. En çok dayağı ben yedim. Evin büyüğü olacaksın ha.
Evet. Küçük olacak değil mi?
Küçük olacaksın en güzeli. Seviyorlar hem.
Küçüğü de görüyoruz.
Küçük arızalı.
<laughs> Arzala.
İşi gel tuvalet git diyorum, gitmeyin.
Dengesi yok.
Mustafa'dan geldi kadın, dayın deden geldi.
Dengesi. Dengesi bitmiş onun.
Evet.
Oradan şey.
Beyin küçülmüş.
Döşeğe babam geldi, minder yazıp durur. Hamza'dan geldi de döşeği bir attı, ben öldüm buraya el oğlu dedi, yatın dedi. Ay bu adam tuvaletin işi geldi, öyle yattık dedik, işe gelmedi. Bir bak dedim işemiş, gümbüldüm babam da geliverdi. Ne etmedi dedim, işenmiş dedim.
E bak ne dersin biliyor musun? Aneş hadi çişinizi edin gelin bak de öyle dersin.
E dedik değil mi?
Sen ne nasıl dedin kim bilir.
Eh, nasıl?
Dayanam dedin.
E, dayanan dedim, hadi eşeğin dedim.
Genenem dedin Allah bilsin.
Laylon yazılı, altı yazılı ama
Aa.
Hı, hı.
üstüne eski fistan, eski her şeyler.
Sen düğünden gelin. Düğün zaten ne kadar yere <laughs> oldum ben. Çocuğu ben doğmuşum sanki ana.
Ha.
Hmm.
İsmail dayın bebekten o zaman. Bu ön kapalı histanı keymiş. Çocuk anasın sen, çocuk emzireceksin. Oradan açılıp emecek. Öyle çıkıvermeyecek ki. Kara belini versin.
Hı, öyle olsun.
Çocuk bende hiç durduğu yok. Verrek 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 verrek. Ben evvelden çocuk bakın der bir bok yemedim işte. Ben okuyucuydum aslında. Bay kafam süperdi.
Öğretmen olacaktım, doktor olacaktım.
Evet.
Hı, Haçtur kadın.
Bunun çocuklardan ben bir şey olamadım ki.
Olmadı bu, olmadı bu.
Hacı Durgad'ın Ayten'le biz kafamız çalışkandı. Onu öyle dersi bakın derdim. O da örterdi geberesicik.
Göstermezdim de öldü.
Göstermez, saklardı. İkimiz yan yana oturuyoruz. Göstersene. Ateşi.
Aa göstermez.
Göstermedim de.
Pes etti.
Hem okusu bir şey olur değil mi?
Oku solcedin o kafası matematiği bil çok gererdin onun. Bir de Gorubeleng'de Mehmet var, onun kafası süperdi. Bir, bir bok olmadı.
O Mehmet var. O da mı?
Mustafa Orhan kafası güzeldi.
O Mustafa da.
Ee, ondan kafalar çok güzeldi bak. Matematik hele süper hemen. Hı, parmaklarını hemen. Hı. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Hı. Biz, biz öldürer.
Sen, sen kaça kadar gittin?
Mustafa da öyle.
Ben lise birden mi ikiden terk oldum. Unuttum gargısı. Zihnim kalmadı bir tane.
Ortaokul da olabilir ya.
Oha, ortaokul gittim ben. Lise değil, ortaokuldan terk oldum. Ortaokuldan.
İlkokul var.
İlkokulda var, ilkokulda okudum can.
Ortaokul.
İlkokul okudum. Göden zaten pıralt gibiydi.
Maşallah.
Hiç ağzım boş durmazdı. Koca ben vardı. O kızım bana gar derdi.
Darı kavururdun diye sabah
Sen der çam goza bal ye derdin. Hem her şey çoğalır dedin çuvalından. Altı tane ki.
Ee,
Bir de minibüs vardı. Para sıkıntısını çekiyor. Günlük para geliyor biliyor musun?
Çayla paket vazgeç olmazdı. Oğlum çuvallı.
Çay çuvalın zaten. Gelen giden seni kaza. Harman savrulurdu.
mevlüt veriyordunuz burada.
Bunun babası.
Bor deden mevlüt verirdi. Anneannen de koca kaçardı. <laughs> Mevlüt olmasın da ev çıkı ev ne de ben?
Hı.
Ev güzel olursa olur. Olmaz. Ha bak ne güzel ev taş ev.
Ha, çok güzel.
Denişelim.
Gir, gençlerim.
Sen benim or git, ben bor gelin.
Veremezsen öyle.
Ver, ver, hakikat ver.
Oldu.
Ben bor gelin, sen or git.
Tarlası. Oldu.
İsmet'in kız durma orada.
E durmam İsmet de.
İsmet okuya girer, sen okuya.
İsmet de tertemiz süpürüver.
İsmet sen gari öyle bağırmanda oynatsın sen İsmet'e.
Ay çıkar. Oynadı beni.
Hani işte aldatıverdin benim çocuk zaten aldanıyor.
Ha, anladı.
Evet sevgili dostlar.
Hadi bay bay, öpüyor size.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hadi öptük, çok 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 selam.
Gülsün'ün kızını çok seviyorum. Öptüm.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Allah izin verirse evin kıyıların gelsin de.
Herkese çok çok selam olsun.
Ben ayıcın başını çıkayım. Küttek düşüyor.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Hadi.
Su var mı yatakta?
Like tuşuna basın arkadaşlar.
Dedi.
Yukarıya parmak.
Hadi öptük.
Kendinize iyi bakın.
E bize.
İyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Siz bize de çok çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Ebe bak, ebe bak vallahi çok iş olmuş.
Hı, gari.